Evet değerli dostlar, benim için çok kıymetli bir mekanın, çok kıymetli bir binanın, çok kıymetli bir okulun önündeyim. Bir zamanlar benim de mezun olduğum tarihi Kayseri Lisesi'nin önündeyim. Kayseri'deyiz. Kayseri Lisemiz 1893 yılında ilk defa bugünkü Mimar Sinan'ın Kayseri'deki tek eseri olan Kurşunlu Camii'nin yanındaki Seyfettin Ağa Konağı'nda Derece-i Ula Mektebi İdadi olarak açılıyor. Öğrencilerin artması sebebiyle de 1903 yılında ilk defa bu binanın temelleri atılıyor. Neoklasik bir bina tarzı olarak 1915'e kadar inşaat faaliyetleri devam ediyor. 1915'te birinci kat bitiyor. İkinci katı 1916'da tamamlıyorlar ve 3 yıllık rüştiye, 2 yıl idadi olarak toplam 5 yıllık bir eğitimin olduğu bir okul olarak hizmet veriyor. Daha sonraki zamanlara baktığımız zaman, Cumhuriyet dönemine baktığımız zaman burası lise olarak faaliyet gösteriyor. 1995 yılında yabancı dil ağırlıklı lise, Süper Lise olarak hizmet veriyor. Daha sonrasında Anadolu Lisesi olarak hizmet veriyor. Şu anda Milli Mücadele Müzesi olarak hizmet veriyor. Bu kıymetli lisede çok önemli şahsiyetler okudu. Kimler okudu? Mesela Abdullah Gül burada okudu, Turgut Özal burada okudu, Korkut Özal burada okudu, Behçet Kemal Çağlar burada okudu, Hulusi Akar burada okudu, Emel Sayın burada okudu. Aynı zamanda Türk Edebiyatımız için çok önemli bir yeri olan Faruk Nafiz Çamlıbel burada 2 sene edebiyat öğretmenliği yaptı. Aynı zamanda gazi bir lisedir Kayseri Lisesi. Çünkü Balkan Savaşları'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda şehitler vermiştir. Özellikle 1921 yılına geldiğimiz zaman Sakarya Muharebesi'nde son sınıf öğrencileri olduğu gibi hepsi şehit olmuştur. Cahit Külebi kendisi müfettişlik yaptığı bir dönemde Kayseri Lisesi'nin arşivini incelerken Sakarya şehitlerine denk geliyor kayıtlarda ve buraya onun da tabii çalışmasıyla birlikte daha sonraki dönemde, benim de öğrenci olduğum dönemde bahçeye bu öğrenciler adına bir anıt dikiliyor. Kayseri Lisesi müthiş bir lisedir, bir ekoldür, bir kurumdur, bir eğitim kurumudur. Her şeyin başında benim için ayrı bir önemi vardır. Keşfetmeye devam.